Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yanıma Oyuna Geldik kanalından Oyuna Geldik kanalında duruyorum arkadaşlar ben. Oradan bir gölge arkadaşımız var. O da arkadaşlar. Ay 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 ay. Öldü arkadaşlar. Biz de dedik ki gel beraber kupa kasalım. Hayır. Ben kural aldım, o da Tara aldı. Aa, ben öldürmüşüm lan. Zehirlemiş onu. Bir neredesin? Aga aks. Atladım. Kafana mermi yapıştır Ayze. Haydi bakayım. Videoya selam veriyor arkadaşlar gölge. <laughs> İsmini söylemek istemedi arkadaşımız. Söylemeyebilir. Ay. Uf. Koltuğu çok feci hasar verdi. İnternet kesildi. Bu arada kanalıma abone olun. Like atın arkadaşlar. Allah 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 Allah. Sizin var ya ben. Gel lan buraya. Oğlum. Kaç yıldır krovum var benim. Senden mi korkacağım lan? Colt'la ben 22 rütbe yaptım. Colt'la nasıl hareketler yapılır ben iyi bilirim. Tim mi? Yeah. Kardeş tim dedik hani. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Tim dedik hani. Dur. Dur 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 dur. Ben o koltuğa dalacağım ama aksımı kullanmak istemiyorum. Arkadaşımız gelsin öyle atlayacağım. Hayır hayır zıpla lan kaç. Uy lan. Oha, bu ne bal. Bu ne baldır aga. Gel onu yap. Çıktı. Yazıyorum videodayım diye. Videodayım. Videodayım. Aa, dükkanın 4 mü kutu indirime girmiş. Of mük. Aga şuraya bir aksesuar gelmiyor ya. Arkadaşlar gölge. <laughs> Arkadaşlar şimdi gölgeye bir karakter seçelim. Lou alsın. Lou al kanka. Ha, video kaç dakika oldu bu arada? Ha, arkadaşlar bakın. Kulüp Oyuna Geldik kanalı. Oyuna Geldik kanalında göstereyim hemen. Oyuna Geldik. Senin kanalına aboneyim. Bakın arkadaşlar Oyuna Geldik. Çok sevdiğim bir arkadaş. Çok sevdiğimiz bir abimiz. Dün yayınına katıldım aga. Ama şeyine giremedim aga ya. Hep hemen doluyor o yüzden. Yayınlarına maçına giremedim, dostluk maçına. Çekilişin maçına, turnuva maçına. O yüzden abi 15 TL'yi kaçırdım.
İşte ben de dedim ki klanına katılayım, işte klanını tanıt. Allah, yanlışlıkla aks bastım. Elimdeydi ya. Ben bu alırım. Hayır, hayır, Jesse ya. Jesse varmış. Abi, korkuyorum ya. Şu Jesse'den korkuyorum. Jesse çok acı. Geldim gölge geldim. Gölge geldim, yardımına geldim gölge. Jesse'yi alayım mı? Ama Bull var. Bull'u uzaktan alırım. Jesse'yi yakından alırım. Aa, 3 kişi takım kaldı. Eksi yemeyeceğiz Allah'tan. Allah razı olsun. Eksi yemeyeceğiz. Ya keşke şey basmasaydım. Ult. Lazım olabilirdi. Hay Mike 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 Mike. Crow mu? Aga. Mike'a şimdi zıplayayım mı? Kaçayım ben de. Ult geliyor geliyor geliyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Heh, tamam, gölge gel. Gölge kraldır ya. Allah adam. Adamın dibi ya. Geliyor geldi. Ya ben bu adamla kurtulamayacak mıyım? Ay, Bull var. Ne diyorsun lan sen bununla? Lan dedim ben. Aga ben bununla uğraşıyorum. Bu geliyor bana zıplıyor ya. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Ama power play mi yapalım? Tamam, olur. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Meow.